Selamlar, iyi akşamlar. Bugün günlerden bugün günlerden iki Mayıs. Ee, bir takım öyle bir video. Bu arada geçenki çektiğim video yedi gün olmuş. İnanılmaz hızlı geçiyor artık. Şöyle bir savaş alanımızı göstereyim dedim. Buraya program yazdım. Kütüphaneye serisinden devam. Pazartesi, salı, çarşamba her gün gittim gerçekten. Ve devam ediyoruz. Kendimize yine de maşallah diyelim. <laughs> Şey olmasın. Devam etsin. Daim olsun. Hocam şimdi Eyüp Bey'e başladım. Of ve çok güzeller cidden. Limitlerini çözdüm şeye kadar. Bunu dün çözdüm. Bir soru yoruma kadar. Ve bayağı iyiydi. Bayağı iyi olan asıl bugünküydü. Bugün türev çözdüm. Cidden hani her soruda bir kelime bile, yani bir kelime olabilir yazıyor bir yerde. O bile yok artık diyorsun. Hani neymiş bu diyorsun. Harika bir tekrar oluyor yani o bakımdan da. İşte sabah yarın bir kısmını daha çözerim. on sekiz tane var, gelişiyorum. Hafta sonu onları bitiririm diye düşünüyorum. Um, gerçi bitirir miyim? Gerçi akşamına da çözersem evet bitirebilirim. Hafta sonu denemeye de gidiyorum ya. Aman geçemedim. Her neyse. Ee, onun dışında fen bugün organik tekrarına başladım. Şu biçim. Bakayım nasıl gözüküyor. Ha, tamam. Bu M E P kitabından Kimya Özel anlatıyor. Buna bir bakabilirsiniz. Bayağı iyi oldu. Test çözeceğim yarın da. Ay sesi kötü değildir umarım ya. Elim gelmiş. Bunları bunları yaptım. Başka coğrafya baktım bu hafta. Coğrafya bitmiş oldu. Yarın hızlı bir tarih bakacağım. Bu arada coğrafyanın kodlarının kampı çok güzelmiş. Bunu izledim ben. Güzel oldu yani. Ee, iyi bir bayağı bir şey öğrendim hem de. Bazı bildiklerim tekrar oldu vesaire. Bir de tarih bakacağım. E, tarih bu Soner Ardıç'ın ne kadardı ya? iki saat kadar falan ediyor herhalde hepsi. Onu ya tek oturumda şöyle bir e, kulak dolgunluğu olsun gibisinden izleyeceğim. Yoksa tarih not alırsam uzayacak gibi. Çünkü branş denemesi çözeceğim. E, sonra da biraz daha ilerleyen bir vakitte garanti kampı varmış galiba onun. Belki ona bakarım diye düşündüm. E, yarın yani öyle bir planım var. Tarihi izlemek gibi. Ondan başka, ondan başka Başka da yok. Yok galiba. Evet, bu şekilde devam günlerimizden bir kayıt daha. Ee, az kaldı. Güzel günlere inşallah. Devam, çalışmaya devam. Ee, bugün sekiz buçuk falan çalıştım. İşte genel dokuz on saat çalışıyorum. Kütüphaneye gidip. Ee, evde eve geldiğimde biraz çalışmıyorum. Evde de çalışsam bir iki saat falan on bir, on bir saatler olacak. on bir on iki. Ee, ayarlayacağız. Sıkıntı yok. Ee, devam. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Can sıkmak yok. Tempoyla, moral bozmadan, tempolu bir şekilde, düşünmeden devam ediyoruz. Haydi. Hoşça kalın. İyi geceler. Kendinize iyi bakın. Devam. Az kaldı. Ha gayret, ha gayret. Kazanacağız. Hoşça kalın.